Herkese merhabalar arkadaşlar. Oya Sanatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir çember oyası daha yapacağız arkadaşlar. Dilerseniz oyamızın yapımına başlayalım. Öncelikle arkadaşlar bir adet zincir çekelim. Ben çekmiştim. Şimdi arkadaşlar tığımızın başına üç kez dolayarak bir sonraki zürafaya batıp önce iki, sonra iki, iki ve ikiden çıkalım. Bir zincir çekelim. Tığımızın başına bir kez dolayarak yapmış olduğumuz yuvanın içerisine batıp önce iki, sonra ikiden çıkalım. beş adet zincir çekelim. dört, beş. Hemen trabzanımızın arasındaki boşluğa batarak kapatalım. Tığımızın başına iki kez dolayarak aynı yuvanın içerisine batıp önce iki, sonra iki, ikiden çıkalım. beş adet zincir çekelim. dört, beş. Hemen trabzanımızın arasındaki boşluğa batarak kapatalım. Tığımızın başına üç kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batarak önce iki, iki, iki ve ikiden çıkalım. Tekrar beş zincir çekelim. beş. Hemen yapmış olduğumuz trabzana batarak kapatalım. Tığımızın başına dört kez dolayalım. Yapmış olduğumuz yuvanın içerisine batarak önce iki, sonra iki, iki, iki ve ikiden çıkalım. beş adet zincir çekelim. dört, beş. Hemen yuvanın içerisine batarak kapatalım. Tığımızın başına beş kez dolayalım. Yapmış olduğumuz yuvanın içerisine batarak önce iki, sonra iki, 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 ikiden çıkalım. beş adet zincir çekelim. dört, beş. Hemen yuvaya batarak kapatalım. Burada da arkadaşlar sık iğne yapacağız. Battığımızı da sayarak başlayalım. İkinci sık iğnemiz üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on ikinciyi de arkadaşlar hemen buradaki yuvaya batarak kapatalım. Tekrar sık iğne ile birlikte arkadaşlar bir sonraki zürafaya batarak geçiş yapalım. Burada arkadaşlar on beş adet zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Buradaki son zincirimizi tırnağımızla tutarak on bir adet daha zincir çekelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Tutmuş olduğumuz son zincire batarak kapatalım. Tekrar on beş adet zincir çekelim. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zürafaya batarak kapatalım. Şu şekilde arkadaşlar. Burada bir zincir çekelim. Tığımızın başına üç kez dolayarak bir sonraki zürafaya batıp önce iki, iki, iki ve ikiden çıkalım. Tekrar bir zincir çekelim. Tığımızın başına bir kez dolayarak yapmış olduğumuz yuvanın içerisine batıp trabzan yapalım. beş adet zincir çekelim. beş. Yuvanın içerisine batarak kapatalım. Tığımızın başına iki kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp iki, iki ve ikiden çıkalım. Tekrar beş zincir çekelim.
dört, beş. Hemen bir sonraki yuvaya batıp kapatalım. Tığımızın başına üç kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batarak iki, iki, iki ve ikiden çıkalım. beş zincir çekelim. Hemen yuvanın içerisine batarak kapatalım. Tığımızın başına dört kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batıp iki, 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 iki ve ikiden çıkalım. beş zincir çekelim. beş. Yapmış olduğumuz yuvanın içerisine batarak kapatalım. Tığımızın başına beş kez dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batarak iki, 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 iki ve ikiden çıkalım. Tekrar beş zincir çekelim. beş. Yuvanın içerisine batarak kapatalım. Sık iğne ile birlikte arkadaşlar devam edeceğiz. Batmış olduğumuz sık iğneyi de sayarak devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on ikinciyi de arkadaşlar buradaki yuvanın içerisine batarak tamamlayalım. Daha sonra bir sonraki zürafaya batarak sık iğne yapalım. Burada devam edeceğiz arkadaşlar. İki zincir çekerek kapatalım. Oyamızın alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi dilerseniz üst modelini yapalım. Öncelikle arkadaşlar bir zincir çekerek başlayalım. Burada yapmıştık arkadaşlar. Bu yuvanın içerisine batarak ipimizi sabitleyelim. Tekrar fazlalık iplerimizi keselim.
Oyamız daha güzel duracaktır. Burada on adet zincir çekelim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynı yuvanın içerisine batarak kapatalım. Tekrar on zincir. dokuz, on. Aynı yuvanın içerisine batarak kapatalım. Tekrar on zincir. altı, sekiz, dokuz, on. Aynı yuvanın içerisine batarak kapatalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynı yuvanın içerisine batarak kapatalım. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, dokuz, on. Aynı yuvanın içerisine batarak kapatalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynı yuvanın içerisine batarak kapatalım. altı pipiriğimiz oldu arkadaşlar. Tekrardan beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burası dokuz olana kadar işlemi tekrarlayalım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynı yuvanın içerisine batarak kapatalım. on dokuz tane pipiriğimi yaptım. Şimdi bir adet zincir çekerek ipimizi keselim. Modelimiz bitti arkadaşlar. Oyamız bu şekilde. Hem çok güzel hem de çok şık bir model. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarımıza kolay gelsin. Oya Sanatı YouTube kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın.